Babalar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melihcan. Bugün F M yirmi beşte Denizlispor kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. yedinci bölümdeyiz. Antalya'ya buradan selamlar. Hatta Alanya'ya da selamlar. Çok sevdiğim bir yerdir. O yüzden özel olarak Alanya'ya da bir selam göndermek istedim. Fikstürümüze bakalım. Maçlarımızı sık sık oynayalım. Birazdan Türkiye Kupası e, fikstürü de çekilecek. Maçlarımızı oynadıktan sonra fikstür de belli olur. Ne demiştik bir önceki bölümde? Türkiye Kupası'nı kazanıp önümüzdeki sene Avrupa Ligi'nde mücadele etmek istiyoruz. Evet, hayalimiz budur. Ona uygun bir kadromuz da var. Kadromuzdaki oyuncuları satmak da istemiyoruz artık. Cepte paramız da var. Bakarız yani. Devre arasında transfer etmeyi düşünmüyorum. Bakacağız. Şu maçlarımızı oynayalım. Zaten ilerleyeceğiz hep birlikte. Bayram gelmeden hemen Arife'de bu videoyu size yetiştirmek istedim beyler. İzleyin, yorum atın, like atın. Destekleriniz çok önemli. Videoyu sevdiğiniz arkadaşlarınıza yollayın. Onlar da izlesinler. Bölümü sadece bayramı yetiştirebilmek için hızlı hızlı çekeceğim. Bilginiz olsun. Her şey sizin için ona göre. İlk on birimiz zaten oturmuş ilk on bir. Herkes birbiriyle anlaşıyor. Gidelim şu Şanlıurfa'yı bir yenelim. Haydi haydi çocuklar. İlk golümüzü atalım artık. Somer, Enes Rüzgar yerden verdi. Diop bomboş. Bunları zaten affedecek bir adam değildir o. Ne oluyor öyle? Serbest vuruş kullanıyoruz. Kim var topun başında? Diop. Paslaştık. Enes Rüzgar. <laughs> İşte böyle. İlk golünü mükemmel kaydediyor Enes. Horoz üç üç üç. Horoz üç üç üç. Somer çevirdi arka tarafta. Sait, Saito, Saito, Saito. Japon. Japon işi. Çek fişi bitir işi. Olcan, Enes Rüzgar verdi Argan Araz'a. Çakma Icardi. Sizin tabirinizle. Oha artık beş mi? Bir önceki bölümün başında ne yazıyordu? Kaldırdık geliyoruz yazıyordu. Vallahi kaldırdık mı? Kaldırmışız. <laughs> Atıyoruz ileriye. Çekmiyoruz geriye. Yok artık altı sıfır olmasın. Galatasaraylı arkadaşlarımız üzülmesin. altı sıfır olmasın. Üzülürler. Demba Diop altı sıfır oldu diyor. Neden altı hocam, hiç düşündün mü?
Veya niye altı tane? Neden altı tane hocam biliyor musunuz? Hiç biliyor musunuz?
Hiç bilmiyorum.
Hiç aklınıza geldi mi? Bilmiyorum.
beş değişikliğimizin hepsini de gerçekleştirdik. İleri hattımız ve iki orta sahamız değişti. Şimdi Halil Dervişoğlu oyuna girdi. Kaleci çalınmadı. yedi sıfır oldu. Vallahi beyler bu Beşiktaş nasıl sekiz yedi anlamadık. Yine sekiz olmadı. yedi sıfırda kaldık. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bunun zamanında nasıl başarmış Beşiktaş? Vallahi anlamak mümkün değil. Neyse. Emoji dansımızı özlemişsinizdir. Hadi o zaman. Poçi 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 senta.
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
İkinci maçımıza geçiyoruz. Somer kırmızı kart cezalısıymış. Bu bizim A iki takımımız beyler. Burada e, ilk on birde de ve yedeklere dahil olamayan oyuncuları A iki takımına yolladık. Bunlar kendi aralarında sürekli maç yaptıkları için başka takımların A iki takımlarıyla. O yüzden maç tecrübesi de kazanıyorlar. Ondan ötürü buraya yolladım. Mertcan Ayhan'ı, Deniz Dilmen'i, Kunat'ı. Bunları buraya yolladım yani. Şimdi Kunat'ı Bir maçlık bizim as takıma dahil edelim. Evet, gel bakalım Kunat. Somer'cim de bir maçlık dinlenmiş olur. Almanımız. Kazanan ilk on bir bozulmaz. Harika gidiyoruz. Allah nazarlardan saklasın. Böyle devam. İlerideyiz yine derken savunma arkasına bir pas. Kaleciyle karşı karşıya pas verdiler. Bir ekstra pas daha. Dalga geçe geçe gol attılar lan bize. Biz öyle dalga geçilecek takım değiliz. Üstelik bizim çöplüğümüzdesiniz. Haberiniz olsun da. Geliyor izle. Joseph de Souza. Kol gibi yapıştırdı. Serbest vuruş kullanacak Ankara Keçiören Gücü. Orta yapılacaklar sanırım. Sağ ayakla bir orta geldi. Bomboş pozisyon ama beyler. Uyuyorsunuz ha. Just watching. Sadece izle. Geldi, geldi, geldi. Ben bilirim ya. Bu Halil var ya, inşallah bonservisini alabiliriz sezon sonunda. Bas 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 bas. Bas bas Denizli. Aa, haydi. Tam ritim tutturup gideceğiz. Adamlar bizim golün ardından hemen gol atıyorlar. Sürekli onları yakalamak zorunda kalıyoruz. Maçta hiç öne geçmedik. Aha dört için geliyor Ankara Keçiören Gücü. Çok mu havalandık ne? Vallahi çok havalanmışız. Adamlar dördü yapıştırdı bize. Vallahi babalar hiç böyle bir skor beklemiyordum ya. İnan içimden hiç böyle yenilmek de geçmiyordu. İlk mağlubiyetimizi tattık. Her firavunun bir Musa'sı varmış. Bizimki de Ankara Keçiören Gücü.
Firavun vardı, Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu.
Altyapıdan oyuncu çıkarma zamanı babalar. Gülük diye bir tane oyuncunun potansiyeli üç yıldız. Sadece onunla sözleşme imzalayacağım. Bakalım kimmiş bu Gülük. Metin Emre Gülük. Gol atamazsa, iyi oynayamazsa niye oynamıyorsun la Bülük deriz. Ee, iki yönlü orta saha olarak bunu bir çalıştıralım. Verim alamazsak zaten postalarız. Babalar Türkiye Kupası fikstürümüzü çekiyoruz. Aha Erzincan Spor geldi. Vallahi tam konuşurken lafa girerken Erzincan Spor'u aldık. Güzel. Bir önceki maçtaki mağlubiyetimizi yol kazası olarak değerlendirmek istiyoruz açıkçası. Şimdi Iğdır bize geliyor. Sağ bek Somer'imiz sağ beke dahil oldu. Ben ilk on birde başka değişiklik yapmayacağım. Topu kaptık. Yusuf Karagöz, bir hata gelmez umarım. Bakayım. Gelmedi. Pozisyona girdik. Enes Rüzgar kalecinin üstüne vurdu. Yani o kadar da değil be Enes'im ya. At onu. Bence bu maç gollü olacak. Bak geldi Iğdır. Şut da geldi Yusuf Karagöz. Adam adam. Maç çok ortada çok. Hiç şu olur bu olur diyemiyorum. Kazandık topu. Sait. Diop. Diop. Arganaras. Fırsatçı golcü. Araya sızdı yılan gibi attı golü. Oh bir de kornerden yapıştıralım. Aç Arganaras'ın kellesine. Saito. Arganaras'a gelmedi ama birisi vurdu orada, penaltı. Çekildik mi formadan, ne oldu? Haydi Arganaras. Yapıştır oğlum. Hat-trick'e doğru yolun var bu maçta ama kalecikten sekip de çıkabilirdi, girdi. İkinci yarıdaki ilk hatamız. Sait orta yaptı. Arganaraz'ın önünde kaldı o top. Arganaraz iteledi. Hat-trick. Bu adam iki tane golle hayatta kalmıyor. İki atıyorsun muhakkak hat-trick'ini yapıyor.
Çakma Icardi'nin golleriyle kazanıyoruz. Bu adam var ya bir harika. İnşallah teklif gelmez. İnşallah gitmek istemez. yüz bin eurodan daha az bir maaşa oynatıyoruz. İnşallah maaşımı arttır la. Takımdaki en iyi benim. Hoca şş, yapmaz bana. Yaparsa kadro dışı kalır. Kendi bilir valla. Ligde oynayabileceğimiz en güçlü rakiplerden bir tanesi Konyaspor ve deplasmana gidiyoruz. Kesinlikle zor olacaktır. Bir puana hayır demem. İlk on birde değişiklik yok fakat yedeklere Eren Demir'i aldım. Bu çocuk zaten potansiyelli diye almıştık biz önceki bölümde. Ee, A iki takımda da gol ve asist katkısında çok çok bulunmuş. Ben de Salih Kavraz yerine onu dahil ettim. İkinci yarıda kanatlarımız değişir diye düşünüyorum. Hadi o zaman geçelim maçımıza, alalım şu maçı.
Meceler geçerim alayı dinler. Hedefi seçerim elimde pimler.
İlerideyiz. Serbest vuruş kullanıyoruz hatta Baran'la. Baran Moğultay. Kısa kullandı Sait. Sait sıyrıldı. Sait üstüne vurdu kalecinin ikinci pozisyonda. Çakma Icardi. Çakıyor Icardi'ye. Çok güzel. Yiğit Demir kırmızı kart görmüş. Yerine Bilal Selamet'i alalım. Savunma artık <laughs> Allah'a emanet. Bilal Selamet. Tamam. Enes. Enes Rüzgar. Çıkıyoruz şimdi Eren Öztürk. Halil. Yukarıdan koşan var. Eren'den Ramazan Eren Demir'e. Eren Demir atamadı. Öve öve bitiremediğimiz Eren Demir. Az daha atıyordu, bitiriyordu maçı. Bari kornerden atalım lan. Çok kötü orta ki ya. Aha Bilal'de kaldı. Bilal Selamet'in şutu. Vur ileri gitsin. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Beraberlikle falan alacağız döneceğiz işi. Tamamen totem beyler. Öyle bir şey yok ya. Bütün maçları kazanmak için sahaya çıkıyoruz. İnşallah Yiğit Demir'in önemli bir sakatlığı yoktur. Allah'tan öyle çok uzun bir sakatlık değil. on gün sahalardan uzakmış. Zaten şimdi evimizde Yeni Malatya ile oynayacağız. Orada Bilal Selamet oynar. Sıkıntı olmaz. Diğer maç zaten Türkiye Kupası maçı. Orada full yedeklerle çıkarız. Kocaeli Spor maçında sahada olur. Maçlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Evimize Yeni Malatya Spor geliyor. Stoper'de Bilal'i oynatırız diyorduk ama Mertcan'ı oynatmayı tercih ettim. A iki takımındaydı. Orada da sık sık oynadığı için değerleri gelişiyor. on sekiz yaşında. Ee, bir deneyelim diyorum. Bir maçlık olsun, deneyelim o adamı. Böyle çıkacağız. İnşallah kazanırız. Çizginin hemen önünden serbest vuruş kullanıyoruz Argan Araz'la. Atarsın onu baba. Argan Araz. Saplar saplar. Köşe vuruştan gelen golleri çok severiz. Saito açtı ortayı. Arka tarafta dokunan var. Kim o golü atan? Josef de Souza. Keşke emekli olmasam be baba. Abi bir biri sakatlanıyor, bir biri sakatlanıyor. Diğer stoperimiz de sakatlandı ya. Yiğit sakatlandı. Bir önceki maçta diğer Yiğit sakatlanmıştı. Şimdi diğer Yiğit <laughs> sakatlandı. Stoper tandemi tamamen değişti. Artık maçın son anlarına geldik. Malatya Spor bir gol için geliyor. Orta geldi. Yusuf Karagöz'de kaldı o top.
Çok kolay bir galibiyete daha imza atıyoruz babalar. iki sıfır. Zaten iki sıfırdan sonra çok da pozisyona girmedik. Ee, girdiklerimizi attık. Şimdi Türkiye Kupası'ndaki maçı ben oynayayım. Skoru size göstereyim. Lig maçına geçelim. Diğer Yiğit'in sakatlığı birazcık daha iyiydi de. Bu Yiğit'in sakatlığı üç hafta sürecekmiş. Kötü oldu vallahi. Vallahi babalar vura kura geliyoruz, ben size diyeyim. Çok iyiydik. Halil Dervişoğlu'nun üstün performansıyla kazanmayı bildik. Sonraki turdaki rakibimizi arıyoruz babalar. Bakalım kim olacak rakibimiz. Umarım çok da güçlü olmaz. Aha geliyor. Hatayspor oldu. Bence güçlü. Hatayspor da birinci ligde zaten. Onlar on ikinci sıradalarmış. E biz lideriz. Şöyle bakılınca çok da zorlanacağız gibi durmuyor ama onlar Süper Lig'den düştüler. Biz ikinci ligden çıktık. Bakacağız. Önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. O yüzden size göstereceğim bu maçı. E, as takımımızda çıkıyoruz. Yiğit Demir sakatlığını atlattı. Mertcan Ayhan stopere geldi. İleri attığımız zaten bildiğiniz gibi. Bakalım çok gollü olacağını düşünüyorum bu maçın. İlk atak Hatay'dan olacak. Dele Başiru, Lamkel Z. Çok iyi bir pas ve kalenin o tarafı bomboştu niyeyse. İlk golünü bize attı Altunbaş. Golü atıp direkt eşitliği yakalamamız lazım ama. Aa, çıkışmıyor kaleci. Kalecimiz niye çıkmadı topa? Yani bir tane atmış olalım değil mi? Sessizliğimi bilerek sessiz kaldım gol atalım diye. Vur oradan kaleye anasını satayım ya. Gol oluyorsa jeneriklik olsun, olmuyorsa hiç olmasın diyor. Vallahi vurdu lan. Deli manyak. İkinci pozisyonda attık, geri döndük be. Kalkın ayağa, kalkın hadi. iki sıfırdan güzel döndük fakat maç uzatmalara gitti. Penaltıları götürmeden bitirelim maçı beyler. Atıyorsanız siz atın, yiyorsak. Heh, at abi bitir maçı. Çok güzel. Penaltılardan hiç haz etmiyorum ya. Oğlum atmayın lan. Madem atacaktık ilk önce biz atsaydık ya. İlla penaltıları götürecekler.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım.
Devam ediyoruz. Bizde top. Oğulcan. Mehmetcan. Mehmetcan'ın ortası geçmiyor. Seken topu yine aldık. Yunus Emre Gedik. Ramazan Eren Demir. Eren Demir'e vurdurmadılar penaltı. Penaltıları gitmeden penaltı kazandık. Son saniye penaltısı Eren Öztürk. Eren. Eren Öztürk. <laughs> İşte böyle be. Avrupa Kupası'nı istiyoruz. Bu Türkiye Kupası'nı kazanıp önümüzdeki sene Avrupa'ya gitmek istiyoruz ya. Nerelerden döndü maç? Nerelerden? Uzatmalarda iki gol attık. Bir de penaltı ile birlikte üç. Pardon iki. Arife'yi gösterdik. Bayramı yaşatmadık. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İnşallah Fener Trabzon birisi denk gelmez.
Ee, şansımıza bu turda büyük takım istemeyiz tabii ki de. Trabzon başkasıyla eşleşti. Fener Rize ile eşleşti. En sona biz kaldık artık herhalde. Altınordu'ya da vermedi. Beşiktaş da Pendik'le eşleşiyor. Biz de Antalyaspor'la eşleşeceğiz sanırım. Antalyaspor'la eşleştik. yedinci bölümde sıfır yedi Antalya plakaya selam yollamıştık. Antalyaspor'la eşleştik. Vardır bir bildiği yani oyunun.
Yani vardır bir bildiği.
Babalar ta Şanlıurfa maçından itibaren çokça maç yaptık. Artık Kocaelispor maçıyla da oynayalım. Kaçalım diyorum ben. Bir sonraki bölümde de artık Ocak transfer dönemine kadar oynarız. Zaten Antalyaspor'la da dokuz Ocak'ta oynayacağız. Ee, Antalya maçına kadar falan oynarız bir sonraki bölümde. Sonra artık transfer dönemimiz açılır. Ocak transfer döneminde belki gelecek seneye dönük transferler yaparız. Hiç belli olmaz. Ama şimdiki tek hedefimiz Kocaelispor maçını kazanıp gitmek. Tabii kadroda birkaç tane yorgun oyuncumuz var. Ama ben şöyle bir şey diyorum. Türkiye Kupası maçlarını da çok beğendim. Şu Ramazan Eren Demir'i. Piyasa değeri üç yüz bin euro olmuş. yirmi yaşına da girmiş artık. Hızı çok iyi, hareketlenmesi çok iyi, top sürmesi falan on numara beş yıldız. Yani çok da fazla verim alamazken Enes Rüzgar'dan. Ramazan Demir şimdi oynamayacak da ne zaman oynayacak? Bence girsin oynasın. Son maçımızı kazanalım. Mutlu bir şekilde ayrılalım. Sait. Güzel bir ortaç bakalım lan. Özledik senin şu ortalarını Sait. Yaptı ortasını. Ön direkte Argan Araz. Çakma Icardi diyorlar. Argan Araz yok diyor. Çakacağım diyor. Hemen pozisyon mu yiyeceğiz golün ardından? Biz hemen gol atınca rehavete kapılıyoruz herhalde. Şeydayev. <laughs> Hala yaşıyor mu bu ya? Kocaeli ne yapacak? Taçı kullandı. Baran sekeni aldı. Argan Araz. Argan Araz baskı yaptı. Top kazandı ve attı golü. on üçüncü golü. Argan Araz'ı nereden bulduk getirdik? Vallahi bak Arjantin liginden. Beleşe hiç para pul vermeden. Müthiş transferdi de yediğimiz gollere bak abi ya. Şeydayev attı yine. Bütün değişiklikleri yaptık. Dakika seksen iki. Şu dakikada atan takım kazanır. Geldik Baran Moğultay. Baran Moğultay. Çok önemli bir maçta çıktı sahneye Baran. İlk golünü attı Kocaeli'ne. Tamam artık beyler, tamam, sakin olalım, yemeyelim şu dakikada. Aha bir tane daha olur. Bir tane daha olur. Halil Dervişoğlu. Oğlum madem atabiliyorduk bu dakikaya kadar niye bekledik? İkinci forvetimizin bile dokuz golü var beyler. Kocaeli deplasmanından harika bir zaferle dönüyoruz babalar. Ben size bir şey diyeyim mi? Bir sonraki bölümde ocağa kadar oynarız. Sonraki bölümde belki lig bitimine kadar oynayabiliriz. Hiç belli olmaz. Abi bizi kim tut- durduracak ya? Kim tutacak bizi? Zaten ilk iki takım direkt Süper Lig'e çıkıyor. üçten yedinci sıradaki takımlara kadar playoff sistemiyle oynaşılıyor. Yani Adanaspor'un yirmi üç puanı var. Bizim otuz bir puanımız var. Ben size diyeyim valla bir sonraki bölümde transfer dönemine kadar bir oynarız. Sonraki bölüm artık ligi bitirme. Yani şampiyon olana kadar maçları oynama şeklinde olabilir. Belki Türkiye Kupası'nı falan oynarız sadece, bilmiyorum. Bakacağız. Ee, artık tek bildiğim bu bölümün bittiği. Hayırlı bayramlar. Sevdiklerinize huzur dolu bir bayram dilerim size. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere artık. Melih Baba kaçar. Siz sizden başka kimsenin üzmesine izin vermeyin. Adios amigos.